Müminin tavrı ahiret eksenli olmalıdır. Ahiret eksenli yaşadığımız zaman dünyevi sıkıntı ve dertler neticede dünyada fanidir. Buradaki sıkıntılar da öyle ya da böyle geçicidir ama ebedi olan ve daha hayırlı olan ve uzun böyle geniş bir yaşamın, rahat bir yaşamın olduğu yerde ahirettir. Dolayısıyla biz fani olana, dünyaya takılıp kalmayacağız. Biz fani olan dünyanın dert, problem, sıkıntılarına odaklanıp orada kalmayacağız. Neticede onlar geçici. Yani hiç olmazsa insan ölür, öyle biter o iş. Ama bir zamanı var, biter. Ama ahiret ebedi, ahiret sonsuz. Dolayısıyla Rabbimizin cenneti, Rabbimizin ikramı, Rabbimizin cennetleri, Rabbimizin rızası, Rabbimizin lütfu, Rabbimizin ihsanı, Rabbimizin eciri ve mükafatı sınırsızdır elhamdülillah. Dolayısıyla bu ecir ve mükafata nail olacak kimseler de kimlerdir? Sabır ehli olan insanlardır. Muttaki olan kimselerdir. Kur'an'ı önceleyen, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi bilen, tanıyan ve hayatına örnek alanlardır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin.